Merhaba YouTube ve iPhoneSamsung1 izleyicileri. Merhaba YouTube ve iPhoneSamsung1 izleyicileri. İlk videomuz. Yani daha önce de video yaptık ama çok sevmediğine karar verdik. Yeni başladık. Yeni başlamış gibi olduk. Bugün karşımızda BlackBerry'nin Bold'un 990 çift 99 çift 0 inceleyeceğiz. Onun hakkında bilgiler yaparsak QWERTY klavyeli, dokunmatik ekran, multitouch ekran. Bakarsanız multitouch ekran. Böyle atıyorum mesela Fruit Ninja'yı bir var. Burada Fruit Slash diye bir oyun var. Fruit Slash diye bir oyun var. Dilim dönmedi ya. Bu da şey gibi, Fruit Ninja gibi. Ben beğendim valla, fena değil. Burada iPhone 4s'in kutu açılımını bu videomuzdan sonra yapacağız. Evet. Bakarsanız böyle. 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 Bakın. Her parmağımızla deneyelim. Böyle. Böyle. Nasıl yapacağım ha? Böyle. Böyle. Elini yağlı falan. Bir de böyle. Neyse çok fazla abartmayalım. Hızlı yapacağız. İnce bir telefon. Bakın bir parmak kadar. Bakarsanız. BlackBerry'de OSD'yi destekliyor. BlackBerry'nin en sevdiğim özelliği de şu. Mouse gibi. <laughs> Oo. Ama yani diğer oyunları FIFA 2014 falan oynamak isterseniz gerçekten kötü. Ben güzel oyunları yükledim. Mesela bu falan. Beğendiğim oyun. Hop. Hop. Tenis turnuvası. Ho, sayı aldım. Neyse. Şunu koyalım bir kenara. Ve Samsung Galaxy Ace. Biliyorsunuz Ice falan çıktı. Benim eski telefonum. Ya şu Samsung'larda en sevmediğim şuraları kasarak gidiyor. 3.5 inç bu. Sürümü 2.3.6. Android sürümü 4.2.3 daha o. Flash destekli. Ama Android'de de bir tarafta en çok sevdiğim tuşlar bakın dokunmatik olması göre.
Evet, şimdi karşılaştırma yapalım. Bu sefer fotoğraf için. Nasıl yetişecek öyle? Kamera 1, 2, 3. Bu 5 megapiksel, ikisi de 5 megapiksel. Aynı çözünürlük. Evet arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. Ama eğer sorarsanız yazın tabi altlara. İkisinden birini almak istiyorsanız altlara yazın, ben size yardımcı olabilirim. Ama bunun piyasa değeri 500 lira. 500 lira falan. Bunun piyasa değeri 850 lira. Yalnız ön kamerası yok. Bu ön kamera değil. Bu uçan bir şey. Bu açık kapalı bir şey. Herkese görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz YouTube. Görüşürüz iPhone Samsung One hayranları.